Bir fıs sana.
Senin neyin var?
Ablacığım ya ben de sana geliyordum.
Neyin var senin?
Gülfemciğim böyle aç nereye gidiyorsun hayatım?
Ne olur söyleyin, söyle bana, o şeytan benim kardeşim mi?
Sevgili kızım. Lakin o artık biliyor. Şimdi size düşen sarılmak ve af dilemek.
Serhat lütfen.
İnci tanesi gibi bir torun.
Arkanda kapı gibi anan var senin be.
Deli dolu bir anne.
Bu devirde bir kızın adının çıkması an meselesi ayol.
Ay hangi devirde değil ki be anne?
Pamuk gibi bir anneanne.
Beraber miydin onlarla bütün gün fi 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 fa fa fa? Dedikoducu kadınlar.
Peki mucize bunun neresinde?
Evet. Tebrik ederim. Hamilesiniz.
İnsanlık için küçük ama onlar için büyük bir hatada mı?
Pardon ama böyle bir şey olamaz.
Ay, sinirim bozuldu.
Hatta imkansız.
Yoksa doğacak bebekte mi?
Ama bu olamaz.
Anne! Hayat mucizelere gebe yakında Kanal D'de.